Çay koyayım mı size? İster misiniz?
Yok güzelim ya. Sürekli çay içtik. İçimiz dışımız çay oldu. Aç mısınız? Tost falan yapayım mı?
Yok Güler abla, sağ ol.
Yiyecek halimiz yok ki Güler abla. Ya inşallah bu akşam Yavuz abiden güzel bir haber gelir de.
Gelecek. İnşallah gelecek.
Beklemek ne kadar zor. Yani sizin için daha da zor. Böyle asker eşi olmak, sürekli beklemek.
Yani ben resmi olarak asker eşi değilim de olacağım.
Çok zor değil mi?
Bomba imha uzmanı olduğunu öğrendiğimde kafamdan aşağı kaynar sular dökülmüştü. Ben turizm jandarma olarak biliyordum çünkü kendisini.
Zor tabii. Zor olmaz mı? Bakma sen bizim böyle güçlü durduğumuza. Hele ilk zamanlar. Erdem operasyona çıktığında benim de aklım çıkardı. Hatta bir gün hiç unutmam. Uzun bir göreve gitmişti. Birden gece içime bir sıkıntı çöktü. Aradım. Açmadı. Sonra saatler sonra tekrar aradım. Yine açmadı. Sonra ertesi sabah. Sonra ertesi gece. Tam iki gün. Ama bana sorsan iki yıl gibi geldi. Kimseye de ulaşamıyorum. Daha nazlı bebek. Ben evde tek başıma çıldıracağım. Artık en kötüsünü düşünmeye başlamıştım. Sonra birden telefon çaldı. Açtım. Baktım Erdem. Sesini duyunca. O an dünyalar benim oldu sanki. Sesini duyunca yeniden doğdum. Ama Erdem sinirliydi. Çok kızdı. doksan yedi kere aramış.
Anne üç kere daha arasaymışsın da düz hesap yapsaymışsın. <laughs>
Ya bir şey diyeceğim. kırk sekiz saatte doksan yedi kere aramak anormal bir şey değil ki. Niye kızdı ki bu kadar Erdem abi?
E, üzüldüm diye tabii.
Sesini telefonda duyunca tutamadım kendimi. Başladım ağlamaya. Dediklerini hiç unutmuyorum. Güler, bu benim işim. Ben bir askerim. Bu benim hayatım. Ve sen de bunu bilerek girdin hayatıma. Lütfen. Sakın bir daha kendini böyle koyuverme. Ben, ben seni mutlu etmek için varım. Ağlatmak için değil dedi.
Ne kadar güzel söylemiş. E sonra ne yaptınız peki? Yani operasyona çıktığı zamanlarda?
doksan yedi kere değil ama yetmiş yedi kere falan aradım en fazla. Bir gelişme gösterdim yani. Ama ağlamadım hiç. Erdem bizi hep mutlu etti. Hep gururlandırdı. Hala öyle. Çünkü ağlarsam onu üzecektim. Ben de ağlamamayı öğrendim. Dedim ya, bakma sen bizim böyle güçlü olduğumuza. Zamanla öğrendik biz de. Asker eşi olmak zor. Ama dünyanın en gurur verici şeyi. Darısı senin de başına.
Ha yok, biz Mücahit'le öyle değiliz.
Mücahit? Yok, ben öylesine genel olarak söyledim. Yani asker eşi falan olursan diye. Mücahit bizim Mücahit mi? Yani Mücahit'le aranda bir şey mi var?
Şey, e, at, <laughs> telefon ben, ben baksam iyi olacak.
Ha şey e, Melisa, bilmiyorlar Yavuz abi, söylemesen de.
Ha, tamam. Bizim Mücahit. Mücahit.
Melisa? Nasılsın, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Güler ablalara geldik suyla, öyle oturuyoruz.
Yok değil mi bir sıkıntı?
Yok, merak etme, muhabbet ediyoruz.
Babam falan var mı arayan soran?
Yok, aramadı hiç. Herhalde artık ne hali varsa görsün dedi. İyiyim yani ben, merak etme.
Aman iyi iyi. Sen iyi ol da.
Sen iyi misin? Yani siz iyi misiniz? Tehlikeli bir görevde falan mısınız?
Yani böyle sorulur mu onu da bilemiyorum. Aptalca oldu galiba biraz ama işte merak ettim.
Ha yok. Ben görevle ilgili bilgi veremem. Başka ne istersen sor. Yedi ceddimi anlatırım da. O olmaz.
Anladım.
Sen beni merak mı ettin?
E, şey... E,
Ee, ben de konuşabilir miyim eğer Feyzullah oradaysa?
ha, Mücahit bak Su burada. Feyzullah oradaysa konuşmak istiyor. Yani mümkünse.
Mümkün mümkün. Yanımda kardeşim. Vereyim tabii.
Mücahit. Dikkat edin tamam mı?
Olur tamam.
Ah, teşekkürler.
Çaylak. Su yenge seninle konuşmak istiyor. Keşanlı. Eyvallah. Beni merak etmiş.
Komutanım, siz sanki böyle oluyor musunuz yavaş yavaş? Yalnız ne de yakışıyorsunuz ha.
Arkadaşız oğlum biz. Arkadaş arkadaşa yakışır. Hem biz de yakışıyoruz seninle bak. Mücahit ile Feyzullah. Müçfey, müçfey, müçfey.
O başka komutanım.
Mücmel de güzel olurmuş ama ha.
Biraz mücver gibi oldu ama olsun. Bak şimdi.
Mücahit. Biliyorum sırası değil ama seninle bir şey konuşmam lazım.
Ne oldu? Kötü bir şey mi var? Babanla mı ilgili?
Evet.
Ne oldu Melisa söyle.
Ben eve dönmeye karar verdim.
Nasıl ya? Ne diyorsun sen Melisa? Tehdit mi etti? Kötü bir şey mi yaptı? Niye haber vermiyorsun?
Yok hayır öyle bir şey değil. Babam geldi konuştuk. Özür diledi benden. Bir daha rahat bırakacakmış artık beni. Söz verdi.
Baban. Ya o adam seni kaçırıp dağın başına kapatmadı mı? Onun lafına mı inanacağız?
İnanmaktan başka çarem var mı?
Var. Ben varım.
Ben de ona güveniyorum ya zaten. Eğer yalan söylüyorsa kahramanım gelip beni kurtarır.
Artık hiç kimseden korkmuyorum biliyor musun?
Niye ki?
Çünkü hayatımda sen varsın. İyi ki de varsın.
Ya. Vallahi.
Nazlı'nın gözlerini açması herkesi biraz olsun mutlu etti ama değil mi?
Öyle tabii. Güler ablaya üzüldük. Nazlı'ya sevindik. Sonra tekrar Karabatak'a üzüldük. Sonra Keşanlı niye delirdi diyorlar.
Ama daha fazla üzülme. Her şey düzelecek. Hep böyle devam edecek değil ya. Zaman elbet güzel şeyler gösterecek.
Ya nasıl üzülmeyeyim Melisa? Adam almış başını gitmiş.
Kim? Karabatak mı?
Neyse boş ver bunları. Sen nasılsın? Evdeki durumlar nasıl?
İyi, her şey yolunda. Bir sorun yok.
Benden saklamıyorsun değil mi?
Neden saklayayım ki? Ben o işkenceyi yıllarca çektim. Hala çekmek isteseydim kaçıp seni bulmazdım.
Öyle ya. Gözünü sevdiğimin kaderi. Ne güzel etti bizi buluşturdu değil mi?
Aynen öyle.
Aslında Karabatak'ı şimdi daha iyi anlıyorum. Seni öyle alıp götürdüler ya. Canlı canlı kalbimi söküp yerinden çıkarsalar canım o kadar yanmazdı biliyor musun? Sevip de kavuşamayanın kalp ağrısı bu olsa gerek.
<laughs> O zaman sıradaki şarkı sevip de kavuşamayanlara gelsin.
Bak bak bak. Şaka, <laughs> şakalara bak ya. <laughs>
Sende de şair hamuru varmış yalnız ha.
Var tabii ya. Ben şiir bile yazıyordum ama bıraktım.
Aa, gerçekten mi?
Evet. Niye şaşırdın ki?
Ne bileyim, ben senden beklemezdim.
Ya Karadenizli bir adam ben Keşanlıyım diyorsa ondan her şeyi bekleyeceksin.
<laughs> Doğru, ikna oldum. Aa, sana bir sürprizim var.
Ha. Neymiş?
Yeni bir yerde sahne almaya başlıyorum.
Hadi ya. Ne güzel. Hayırlı olsun.
E, senin işe ihtiyacın yok ki. Niye tekrar şarkıcılığa başladın?
Müziği çok seviyorum. Hep hayatımda olsun istiyorum.
Yani sen de haklısın. Ben de seviyorum ve hep hayatımda ol istiyorum. Normal.
E, akşam gelsene dinlemeye. Hem arkadaşlarım da orada olacak, merak ediyorlar seni.
E olur tabii. Neresi mekan, düzgün bir yer mi?
Düzgün bir yer derken?
Yani ne bileyim, güvenilir mi?
Evet evet, sahibini çok uzun zamandır tanıyorum, merak etme.
Keşke.
Ben kalkayım o zaman.
Tamam, ben görev olmazsa akşama gelirim.
Bekliyorum.
Tamam.
Heyecan var mı?
Ya uzun zamandır çıkmıyorum ya, onun heyecanı var tabii biraz. Yani ilk şarkıyı söyleyince atarım herhalde.
Atarsın tabii ya. Canını okursun hem de.
Yalnız benim istek parça listem kabarık, haberin olsun.
Melisa hayırdır? Sen birini mi bekliyorsun? Sürekli dışarıya bakıyorsun. Manita işi falan mı yoksa ha?
Vallahi uzun zamandır piyasada yok. Hiç şaşırmam.
<laughs> Yok canım. Ha, Mücahit! Buradan. Evet.
Ya hangi çiçek alınır bilemedim. Bunun rengi güzeldi. Seversin inşallah.
Teşekkür ederim, çok güzel.
Sen de çok güzel olmuşsun.
Sağ ol. Ha millet, Mücahit. Mücahit millet.
Selamünaleyküm. Keşanlı ben. Mücahit de derler.
Memnun oldum Cansu ben.
Arda.
Eyvallah.
Enis ben de memnun oldum.
Eyvallah.
Abi bu ne ya? Lokum mu getirdin? Hastane ziyareti gibi.
Ha yok. Ben mekanda ilk sefer diye tatlı da alayım dediydim ama.
İyi yapmışsın, sen bakma onlara. Onlar ne anlar incelikten.
Tabii biz bir demet çiçek alamayız.
Ay tamam abartmayın çocuklar. Mücahit'ciğim, Melisa'dan istediğim bir şarkı var mı? Hemen listeye ekleyeyim.
<laughs> Vallahi ben bu havaları pek bilmem. Ben daha çok arabesk, türkü yani benim tarzım biraz.
Arabesk.
Ne türküsü baba ya. Bak Melisa çok iyi caz söyler. Diyeceğim de neyse ya sen takılmana bak.
Eyvallah. Ben dışarı çıkayım. Oturacak bir yer bulurum. Orada beklerim.
Tamam, görüşürüz.
Ha, bu arada başarılar sana da.
Teşekkürler.
Arabesk ne ya?
Ne yapıyorsunuz siz ya? Niye uğraşıyorsunuz adamla?
Kızım sen bu tipi nereden buldun?
Herif bildiğin Hanzo.
Sensin Hanzo, doğru konuş. Tanımadan etmeden. Siz gidin başkasıyla uğraşın ya.
Allah Allah. Bozuldun mu ya sen?
Melisa siz sevgili falan mısınız ya?
Ne? Sevgili mi? Yok artık ya. Ne sevgilisi? Melisa?
Melisa, sevgilin mi?
Melisa, senin sıran geldi.
Tamam, geliyorum. Bakın, lütfen saçma sapan konuşmayın Mücahit'le.
Okey.
Lütfen.
Okey, okey.
Neden senle hiç durmadan tartışıp duruyoruz ki biz? Bile bile üstüme gelmene ne gerek var? Neden dostça ve insanca ayrılamıyoruz ki biz? Ve bunca yaşanmış yıllarında hatırı var. Eğer her gün bu işkence, eğer her gün bu karmaşa, eğer her gün bu kavgaya katlanırım sanıyorsan, sen de yaz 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 bir
Melisa bize söylemedi de. Siz Melisa'yla ne oluyorsunuz?
Arkadaş!
Klasik Melisa işte. Sevgi fıtırcı gibidir. Öyle herkesle arkadaş olur işte.
Belli belli.
Anlamadım.
Devam devam, boş ver.
Korkulacak bir şey yok. Sevgili falan değillermiş.
Aynen öyle abi. İkisi zaten ne alaka ki? Boş ver.
Şşş, duyacak tamam.
Keşanlı Mücahit. Burası seni pek sarmadı gibi. Türkü mürkü bilseydim senin için bir istek yapardım da. Bu arada Keşan Türkiye'de miydi ya?
Türkiye'de aslanım, Türkiye'de. İki tane türkü bilseydin onu da bilirdim belki.
Ne alaka şimdi? Ben seni yine anlamadım.
Şimdi ben sana nasıl anlatayım ki? Türkü bilmeyen türkü bilmez diyeceğim. Sen ondan da anlamazsın. Neyse, siz eğlenmenize bakın. Hadi eyvallah.
Mücahit! Mücahit nereye?
Ya son dakika bir görev çıktı da gitmem gerek.
Bir şeye sıkılmadın değil mi? Bizimkiler falan bir densizlik yapmadılar inşallah.
Yok ya. Biz iyi anlaştık. Tam kafa dengi çıktılar. Hadi sen dön sahneye, bekletme insanları.
Emin misin?
Aynen. Bu arada tebrik ediyorum. Çok iyiydi.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.